Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Fikir ve düşünce hürriyeti, din ve vicdan hürriyetini anlatmaya devam ediyoruz. Tarih boyunca peygamberlerin mücadelesi ne içindi? Hakkın, doğrunun, din ve vicdan hürriyetinin, fikir ve düşünce hürriyetinin mücadelesi değil miydi? Kur'an bize niçin düşünmüyorsunuz buyurarak aklımızı çalıştırmayı ve düşünmeyi ne yapıyor? Emrediyor. İnsan salim kafayla düşündüğü zaman doğru düşünce sonuçta Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmeyi gerektirir. Ve insanın diğer varlıkların ayırıcı özelliği mantıkta düşünen varlık ve konuşan varlık olması değil midir? Böyle olunca düşünmeyen ve fikir üretmeyen ve aklını çalıştırmayan ve konuşmayan elbette ki insani özellikleri taşımıyor demektir. Dolayısıyla insanın insanlığı, medeniyetin tekamülü, gelişmesi, insan hayatının mükemmel şekilde yaşanması, bütün bunlar neye bağlıdır? İnsanların düşünmelerine ve düşüncelerini ifade etmelerine ve doğruları araştırıp bulup ve doğru hareket etmelerine bağlı değil midir? Peygamberlerin bütün mücadelesinin sebebi budur. Yani doğruluğu, doğru düşünceyi, doğru inancı insanlara anlatmak ve baskıya, istibdada, hür düşünce ve doğru düşünceyi ortadan kaldırmaya çalışan, onlara baskı yapan, keyfi hareket eden yöneticilere, krallara, idarecilere karşı hak ve hakikati, düşünce ve fikir hürriyetini, din ve vicdan hürriyetini savunmaktan ibaretti. İnsanlar yanlış da düşünebilirler. Ancak yanlış yapma hürriyetimiz yok olamaz. Çünkü hürriyet doğruyu düşünmek ve doğru yapabilmenin önündeki engelleri kaldırmaktır. Düşünmek, fikir alışverişi yapmak, istişare etmek niçindir? Doğru şeyleri yapmak içindir. Yani terakkiye, tekamüle, gelişmeye netice veren düşünceleri, fikirleri bulabilmek ve buna uygun çalışarak, davranarak e, hem ferdi hem de içtimai ve kültür ve medeniyet olarak da gelişmeyi sağlamak içindir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam la darara ve la dırara fil İslam buyuruyor. İslam'da zarar vermek de zarara razı olmak da yoktur. Herkes hem hukukunu mücadele edecektir, zararı ortadan kaldırmaya çalışacaktır, zarara razı olmayacaktır, hem de zarar vermeyecektir. Zaten e, dinin de amacı budur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hukuki olarak bakın, zarar vermenin de zarar görmenin de doğru olmadığını ifade ediyor. Dolayısıyla insanlar niçin düşünecekler, neyi düşünecekler? Doğru olanı düşünecekler, doğru yapmaya çalışacaklardır. Yani Kur'an-ı Azimüşşan efela yetedebberûn, efela yetefekkerûn, efela ya'kilûn buyururken düşünmüyor musunuz, te- tefekkür etmiyor musunuz, akletmiyor musunuz derken İnsanlar e, düşünceleriyle doğruları bulmak için bunu yapması gerektiğini ifade ediyor. Görevimiz nedir? Doğru olana destek olmak, yanlış olana engel olmaktır. Devletin de görevi burada hür düşünmeyi engelleyen etkenleri ortadan kaldırmak, insanların korkmadan, çekinmeden düşüncelerini üretmelerine ve yaymalarına imkan tanımaktır. Yani devletin görevi nedir? Hür düşüncenin önündeki engelleri kaldırmaktır. Düşünce suç değildir. Ceza hukukunun alanına da girmez. Çünkü düşünce bir eylem değildir. Ceza hukuku ve devlet ancak eylem ortaya çıkarsa bu yanlış eylemi ortadan kaldırmak için veya adaleti sağlamak için ne yapar? Müdahale eder. Çünkü ortada bir suç yoksa devletin müdahale edeceği bir şey yok demektir. Dolayısıyla e, hür düşüncenin önünde hiçbir engel olmamalıdır ve düşünmek e, suç değildir. Ancak eyleme geçmek suçtur. Devlet ele bakar, kalbe bakmaz. Yani Bediüzzaman Said Hazretleri böyle buyuruyor. Devlet ele bakar, yani yapılan eyleme bakar. İnsanın düşüncelerine, kalbinden geçen şeylere, bunları ifade etmesine müdahale etmez. Kamu düzenini düşünce değil, eylem bozar. Onun için ortaya çıkan yanlış eylemlere karşı, yanlış e, uygulamalara karşı devlet müdahale edebilir. Evet, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da dinde zorlama yoktur diyor, buyurur. Yani dinde zorlama yoktur derken burada düşünce fikir hürriyetinin, din, din ve vicdan hürriyetinin olabildiğince geniş olması gerektiğini ifade ediyor. Yani İslamiyet geldikten sonra e, İslamiyet'i kabul ettirmek için zorla insanlara müdahale etmemiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman için insanları dine zorlamamıştır. Onları hür ve serbest bırakmıştır. Çünkü dinin amacı nedir? Akla kapı açmak, ihtiyarı elden almamaktır. Tercih insana aittir. Ve insan bu tercihi nasıl yapacaktır? Hür fikriyle yapacaktır. Kendi iradesiyle yapacaktır. Eğer baskı ve zulüm olursa o zaman o insanlar hem e, zulme maruz kaldıkları için, zorla kabul ettikleri için onların imanı o şekilde makbul olmaz. Bu sefer ne olur? İman, imansızlık kalbe girer. İnsanlar riyakar ve yalancı duruma düşerler. Münafıklık çoğalır. Onun içindir ki düşünce ve fikir hürriyeti, din ve vicdan hürriyeti kişinin iradesine bırakılmıştır. Ve kişi iradesiyle bunu tercih edecektir. O zaman ancak Cenab-ı Hakk'ın katında onun imanı makbul olmaktadır. Onun için zorlama, emniyet ve asayişin ihlali, kamu düzeninin bozulması durumunda hukuki olarak mahkeme yoluyla müdahale edilir. Yani devlet e, zorlama olduğu zaman toplumda buna ancak mahkeme yoluyla ne yapar? O zorlamayı ortadan kaldırır veya hukuku insanlar vermedikleri zaman devlet haklıyı, haksızı ne yapacaktır? Mahkeme yoluyla zorla hakkı alıp hak sahibine verecektir. Bu zorlama hukukidir, dini değildir.
Devlet taraf olmaz. Bunun için demokrasilerde devletin resmi görüşü de olmaz. Yani devlet bir resmi görüşe, bir ideolojiye sahipse, bu ideolojiyi baskıyla halka kabul ettirmek istiyorsa orada hür düşünceye bakın engel olmuş olur. Dolayısıyla ideolojik bir devlet fikir ve vicdan hürriyetini ne yapamaz? Düşünce hürriyetini e, engellemeye çalışır. Kendi fikrini kabul ettirmeye çalışır. Bu da e, orada fikirlerin doğru bir şekilde yayılmasına ve toplumun gelişmesine engel olur. Eylemsiz suç olmaz. Suç sabit olmadan da ceza verilmez. Dolayısıyla devletin müdahale edeceği alanlar bunlardır. Yani suçu tespit edecektir, suçluyu tespit edecektir, hak sahibine hakkını verecek, suçluyu cezalandıracaktır. Bu konuda en güzel örnek asr-ı saadettir. Asayiş ve emniyet ihlal etmemek şartıyla hiç kimse vicdanı ve kalbiyle kabul ettiği fikrinden dolayı mesul olamaz. Asr-ı saadette bunu bu şekilde ne yapmıştır? Uygulamışlardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam uygulamıştır. Yani Mekke'yi fethettikten sonra o günün şartlarında tabii ki bir fatihin e, o e, fethettiği ülke halkı hakkında istediği kararı verebilir. Onları köle yapabilir, onları sürgüne gönderebilir, onları katledebilirdi. Ve onlar hak olarak kabul ediliyordu. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın orada Mekke'yi fethettikten sonra insanları topladı ve siz hürsünüz dedi. Ve onlara hiçbir baskı yapmadı. Hatta ondan sonra e, Huneyn muharebesi meydana geldi. O Huneyn muharebesine inanmayan insanlar, müşrikler de ne yaptılar? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında savaşa katıldılar ve ganimetten pay almak istediler. Cenab-ı Peygamberimiz de onlara daha fazlasıyla pay verdi. E, dolayısıyla onlar ancak kalpleri ve akılları tatmin olduktan sonra, akılları İslam dininin hakkaniyetini kabul ettikten sonra kendi iradeleriyle Müslüman oldular. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara siz Müslüman olursanız sizi serbest bırakacağım demedi. Ne dedi? Onlar siz hürsünüz, serbestsiniz dedi. Dolayısıyla asayiş ve emniyeti muhafaza etmek şartıyla her türlü düşünce fikir hürriyeti İslam'da meşrudur. İhtimaller üzerine hüküm bina edilmez. Her insan bir cinayet işleyebilir, potansiyel birer suçlu olabilir ancak bu ihtimalle mahkum edilemezler. Potansiyel suç, suç değildir. Her kibrit bir ev yakabilir. O zaman kibritleri imha etmek lazım. Trafiğe çıktığınız zaman her araba bir kaza yapabilir. O zaman trafiği engellemek mi gerekir? Onun için suç ortaya çıkmadan hiçbir zaman için ihtimal üzerine suç işleyebilir diye ceza verilemez. Hiç kimse mahkeme kararıyla suçlu sabit olmadıkça da suçlu sayılmaz. Beraat-i zimmet asıldır. Hazreti Ali radıyallahu anh kendisini tehdit eden birisi için ceza verelim diyenlere henüz eyleme geçmiş değildir. Şayet eyleme geçer de beni öldüreceğini söyleyen kişi öldürürse o zaman siz onun cezasını verirsiniz der. Ortada bir suç yokken ben nasıl onu cezalandırayım der ve onu serbest bırakır.
Dolayısıyla haricilere de yine Hazreti Ali radıyallahu anh huzur bozmadığınız, kan dökmediğiniz sürece hür ve serbestsiniz demiştir. Ama onlar ne zaman kan dökmüşler, can yakmışlar, hukuka tecavüz etmişler, o zaman hukuk namına Hazreti Ali radıyallahu anh onları ne yapmış? Cezalandırmıştır. İslam'da suç işleyenindir. Yani Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyuruyor? وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Yani suç işleyenindir. Hiç kimse birisinin hatasıyla suçlanamaz. Başka birinin hatasıyla ne annesi, ne babası, ne akrabası, ne yakını, ne arkadaşı, ne kavim kabilesi asla suçlanamaz. Suç bireyseldir, şahsidir. Dolayısıyla suçu kim işlemişse cezayı ona vermek gerekir. Devletin görevi de suçluyu tespit etmek ve cezalandırmaktır. Dolayısıyla e, eyleme geçmediği sürece o düşüncelerinden, fikirlerinden dolayı suçlanamaz. Ve potansiyel olarak siz sen suç işleyebilirsin diye herhangi birisi nedene yapılmaz, ceza verilemez, hapsettirilemez. Dolayısıyla suç işleyenindir. Birisinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Suçluyu tespit etmek devletin görevidir ve bu herkesi töhmetten kurtarır. Çünkü bugünkü en büyük cinayetlerin ve zulümlerin arkasında ne vardır? Birisinin hatasıyla onun ailesini, akrabasını, kavmini, kabilesini suçlamak ve onların hepsini tehdit olarak görmek vardır. İslamiyet ise ne yapmıştır? Din ve vicdan hürriyetini, fikir hürriyetini esas almış ve işlenmeyen suçtan dolayı cezalandırılmaması gerektiğini ifade etmiş, suçun bireyselliği üzerinde durmuş ve toplumda asayiş ve huzuru temin eden prensiplerin bunlar olduğunu ifade etmiştir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.